Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Çanakkale'deyiz. Burada bir köy evimizin çekimini yapmaya geldik. Çanakkale ilçe merkezine bağlı olan bir köyümüz burası. Köyün ilçe merkezine Yenice'ye bağlı bir köy. Yenice ilçe merkezine uzaklığını ben ekrana not olarak alırım. Burada satılık bir köy evimizin çekimini yapmaya geldik. Şu an köy evimizin bahçesindeyiz. Köy evimizin arsa alanı 830 metrekare. Tapuda da ev ve samanlık olarak işli. Arsamızın içerisinde pek çok yapı bulunmakta ve bunlar gerçekten kullanılabilir durumda. Ben şimdi kameramı alayım, size burayı anlatmaya başlayayım. Birazdan evin ön kısmında geçeceğim ama şöyle gölge bir yere geçelim. Size rahat bir şekilde görün. Şöyle şuradan çıkıyorum. Birazdan bu evin içerisine de gireceğim. Evimizin hem buradan bir girişi var hem de şöyle dönüyorum. Görüyorsunuz bir garaj kapı girişi var. İki girişi olan bir bahçe burası. Ve bu gördüğünüz yapıların tamamı 830 metrekare arsamızın içerisinde. Çok güzel bir bahçesi var. Şöyle yuvarlak bir bahçesi var. Hem bu taraf hem bu taraf hem de şu yapıların arkası yola cephe. Üç tarafı yola cephe olan bir alan burası. Şimdi bahçeyi tekrar tanımaya başlarız ama ilk önce bir evimizin içine girelim. Evimizin içerisini görelim. Burada çok hoş bir nostaljik bir fırın var. Fırının şurada birkaç tuğlası dökülmüş. O tuğlalar sağlamlaştırarak çok güzel bir köy fırını haline gelebilir. Şöyle göstereyim. Garaj kapısı girişi de burada. Traktörle girmek için falan gayet uygun bir alan. Ana evimiz burası. Şu an ana evimizin içerisine giriyoruz. Hemen evin köşesinde çok büyük bir ceviz ağacı var. Evimiz yerden yüksekte. Burada bir adet tuvaleti var. Köyleri bilirsiniz ki tuvaletler dışarıdadır.
Her yer laminat.
Efendim?
Her yer laminat.
Parke mi yapmışlar?
Ama temizlenmesi lazım. Camlar pimapen.
Şöyle yüksek merdivenlerle evimize girdik. Buraya yeni tadilat yapılmış. Tadilat pislikleri temizlenmemiş maalesef. Laminat parke yerlere döşemişler. Görüyorsunuz elektrik aboneliği hazır. Sensörlü kapı girişine lamba koymuşlar. Şöyle
Elektrik banyo bile yapmışlar.
bir dakika göstereceğim. Şurada ahşap desenli pimapen kapımız var. Camlar yeni değişmiş, pimapen yapmışlar. Burada sanırım sıva badana boya yapacaklardı ki bu şekilde dökmüşler yerlere. İhtiyaçtan dolayı şu anda satılık burası. Şöyle bu odamıza girelim. Burası yatak odası evimizin.
Şöyle yukarıya beyaz lambirlerden yapmışlar. Ve bu cam çok güzel bir manzaraya bakıyor. Buraya ebeveyn banyosu yapmışlar. Duşakabin şeklinde. Şöyle devam ediyorum. Evin iç kapıları da pimapen 1+1. Güzel yeni bir mutfak dolap takmışlar buraya. Bakın bu evin sadece şu an benim kendi gördüğüm masrafını söyleyeyim. Sadece duvarları kazınıp güzel bir badana boya yapılacak. Alçı sıva çekilecek. Güzel bir badana boya yaptıktan sonra ev gerçekten kullanılabilir durumda olan bir ev. Dışarıdan da gördüğünüz gibi tuğla zaten. Tadilat sadece yarım kaldığı için bu kadar harabe gözüküyor şu an. Bu ahşap olan burada fazlalık. Onu yıkıp yerine o bölgeyi çevirip güzel böyle ekinlerinizi ekebileceğiniz bir hobi bahçesi haline getirebilirsiniz. Bakın burası tapuya işli olan eski evimiz. Burası da hala duruyor. Bunun altı ahır, üstü ev. Bilirsiniz eskiden böyle olurdu. Şuradan da geliyor yine sınırımız. Burası da alt katta çok rahat koyun bakılabilecek bir yer. Üst katı da kiler olarak kullanabilirsiniz. Buradan devam ediyorum.
Alt katı da var. Önden girişi var.
Yine bu az önce gösterdiğim beton evin de alt katı, zemin katı var. Böyle dönüyorum. Yine burada da tuğladan yapılmış betonarme bir büyükbaş hayvan, küçükbaş hayvan damımız var. Bakın gider dahi orada ayarlanmış. İçerisini de göstereyim size. Ahırımızın da içini göstereyim. Bakın hayvanların yemliklerine kadar hepsi burada var. Ahırın elektriği de var. Şuradan çıkıyoruz.
Burası zaten şey.
Burası eski ev. Bu bahçenin içindeki eski ev. Evlerin arkasındaki yol burası da. Burası çok şirin bir köy. Gerçekten yemyeşil bir köy. Yenice, Çanakkale Yenice'ye bağlı bir köy. Şimdi evin ön kısmına da geçiyorum. Son olarak size orayı da göstereyim. Şimdi evin ön kısmına geçiyoruz. Bakın altı taş, üstü tuğla. Ana evimizin, ana binamızın yapısı bu şekilde. Buradan devam ediyoruz.
Burası 3 tane araba var.
Şuradan çıktık. Evimizin önünde küçük bir zeytin ağacı var. Altı da dükkan yalnız buranın. Şöyle göstereyim.
Dükkan mı ev mi bilmiyoruz ki. Ev ev.
Hani dükkan, ev.
Ev ev dükkan değil.
Bakın bu şekilde.
Ama şey bodrum gibi de kullanılır.
İster kiler, ister bodrum gibi kullanabilirsiniz.
İçine giremiyoruz. İçine giremiyoruz.
Şu önden size görünümünü de göstereyim. Manzarası bu şekilde evimizin. Böyle de bahçemizin önden görünümü.
Tamam.
Köyümüzü tanıttık, köyden çıktık. Köyü gören bir manzarada burada videoyu kapatmak istedik. Köyümüzün fiyat bilgisini videonun hemen altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videonun altındaki açıklamalar kısmından ve sol üst köşeden telefon numaralarımıza ulaşabilirsiniz. Biz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.